Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran ilimizden, İzmir'den, Selçuk'tan sizlere sesleniyoruz. Buradaki durağımız KUMPİRİMO. İşletme kurucularımız Emre Bey ve Meltem Hanım yanımızda. Kendilerinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendilerini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Meltem Hanım kimdir, Emre Bey kimdir ve sizler için bu serüven nasıl başladı?
Yani bu bizim aslında daha çok eşimin bir hayaliydi. Yani ben emekli oldum. Emekli olduktan sonra da böyle küçük bir yer açmak istedik. Eşim de bu işin ustası olduğu için böyle bir şey düşündük ve çok da memnunuz şu an.
Aslında eşinizin tecrübelerine güvenerek kendinizi ona teslim ettiniz.
Evet, güvenerek aynen ama bana da çok şey öğretti, çok şey kattı. Gerçekten çok güzel bir şeymiş gıda sektöründe çalışmak.
Mükemmel. Emre Bey, biraz da sizleri tanımak istiyoruz.
Evet, ben çocukluktan beri mutfağa meraklı birisiyim.
Peki biz Kumpirimo'da neler yapıyoruz? Ürünlerimiz, çeşitlerimiz nelerdir?
Yani ana ürünümüz kumpir.
Kesinlikle.
Kumpirin yanında 9 çeşit mezemiz var. Ayrıca 3-4 çeşit de garnitürümüz var. Mısır, turşu, zeytin, işte acı biber falan. Onun gibi. Onun yanı sıra tost, hamburger, fast food tarzı, evet, çıtır tavuk falan onları da yapıyoruz.
Fast food tarzı ürünleriniz.
Onlar da gelen misafirlerimizin yani kumpiri tercih etmeyen, fast food tarzı bir şeyler yemek isteyen müşterilerimiz için yan ürün olarak koyduk ama onlar da kumpir kadar hızlı gidiyor.
Evet, çünkü yol üstü bir yerdeyiz.
Evet.
Aynen, aynen.
Akışın çok olduğu bir noktadayız.
Bir de
İnsanlar hızlı yemeği de seviyor.
yani
Okulların çok olduğu bir bölge, öğrenciye çok fazla hitap ediyoruz mesela burada.
evet.
Hem ekonomi olarak, yani onların bütçesine hem de çeşit
Hem de çeşit olarak onların
Çeşit olarak evet.
olarak
sevdiği ürünler.
Bir de şu yani biz işletmeyi açmadan önce eşimle beraber şunu söyledik.
doyurucu bir şey.
Yani biz kalitesiz ürün almayacağız. Çünkü biz burada çocuklara hitap edeceğiz. Hitap edeceğimiz için kaliteli ürün olması gerek. Yani biz öğrencilere hitap ettiğimiz için kendini kanıtlamış firmaların ürünlerini kullanmayı tercih ediyoruz.
Güvendiğiniz markalarla.
Evet, güvendiğimiz markalarla devam etmek istiyoruz. Yani bu hem lezzet açısından hem de bizim içimizin rahat etmesi açısından çok önemli.
Peki burada şimdi gıda sektöründeyiz. Olmazsa olmazımız hijyen, temizlik. Tabii ki kaliteden bahsettik. Ne kadar dikkat edebiliyoruz bunlara?
Evet. Ya şimdi elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Çünkü hızlı ürünler hızlı çıkmak zorunda. Tabii burada ufak tefek bir hatalar <laughs> yapıyoruz, yapmadığımız olmuyor ama yani elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Çünkü insanların boğazından geçecek bir lokma bu.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.